Benim güzel kardeşlerim, kimi konuşturursanız konuşturun, herkes şu anda birilerinden şikayetçi. Babayı konuşturun, evlattan şikayetçi. Evladı konuşturun, o benim babam deyip başlıyor. Evlat babadan şikayetçi. Kocayı konuşturun, hanımdan şikayetçi. Hanımı konuşturun, sen bilmiyorsun bizim beyi, bir bilsen deyip başlıyor dizmeye. İşçiyi konuşturun, işverenden şikayetçi. İşvereni konuşturun, işçiden şikayetçi. Hocayı konuşturun, ben de yarım yamalak bir hocayım ya. Talebeden şikayetçi, talebeyi konuşturun, hocadan şikayetçi. Yani kimi konuşturursanız konuşturun şu anda şikayet etmeyen adam göremezsiniz. Peki nedir kardeşler bunun sorunu? Gerçekten biz bu kadar kötü müyüz ya? Yani bu kadar hepimiz gerçekten arızalı mıyız ki birbirimizden bu kadar şikayetimiz var? Bizim temelde bir problemimiz var benim güzel kardeşlerim. Çok temelde bir problemimiz. Nedir biliyor musunuz? Beklentide itidal halinde değiliz. Karşıdaki insandan itidal üzere bir beklentimiz yok. Farklı bir beklentiye giriyoruz ve hayal kırıklığına uğruyoruz. Şimdi bakın babaya nasıl bir evlat istiyor? Robot olsun. Hiçbir şeyi benden habersiz yapmasın. Benden habersiz nefes bile almasın. Atacağı her adımı ben söyleyeyim, ben söyleyeyim o yapsın. Zaten baba olmak budur. Gelecek işte baba benim de böyle bir görüşüm var falan sakın demesin. Çünkü baba böyle bir evlat istiyor. Hep istediği gibi olan, hayalindeki çocuk nasılsa öyle olması adına planlar yapan birisi olarak böyle bir evlat istiyor. Peki evlat nasıl baba istiyor? Hiçbir şeyime karışmasın. Beni her gördüğü zaman sarılsın, okşasın, öpsün, cebime de bilmeden işte bir şeyler koysun. Bana da hesap sormasın, ne yapıyorsam yapayım. Bu manada babamla benim aramdaki münasebet genel anlamda benim sevdiklerimin üzerinden şekillensin. Eğer ben evlat olarak sevdiklerimi babamdan alabiliyorsam, görebiliyorsam benim babam dört dörtlük bir baba. Yok eğer bana hesap soran birisi ise, bu manada bazı şeyleri sorguluyorsa o benim babam şöyle böyle deyip arka arkaya düzüyoruz. Koca nasıl bir hanım istiyor? Mutlak manada itaat eden, nefesi bile kocadan habersiz almayan.
Kocanın ailesini çok çok seven, kendi babasının evine de çok fazla gitmeyen, babasının evine dair şeyleri de kocasından istemeyen, her zaman için itaat halinde olan, fazla dışarılara gitmeyen, gezmeyen, hep eviyle ilgilenen, kaç tane çocuk varsa bütün çocukların derdini çeken hanım dediğim bu olur zaten. Böyle bir hanım bekliyor. Peki eş, hanım nasıl bir koca istiyor? O da bana karışmasın. Ne istiyorsam yapayım, istediğimi alsın, istediğimi versin. Bir de bu çağın bidatleri var biliyorsunuz. Doğum günümü hatırlasın, tanışma günümü hatırlasın, evlilik günümü hatırlasın, evlilik günümü hatırlasın, bir sonraki evlilik günümü de ondan sonra başlasın, hazırlığına girişsin. Nişanlılıkta bana ne kadar güzel sözler söylüyorsa aynılarını söylesin. Günde 3-4 defa konu açsın, bana ilanı aşk yapsın. Hep bunlar, bu tarz beklentiler var insanların zihinlerinde ve böyle bir koca bekleniyor. İşçiyi, işvereni hepsini konuşun. Mesela talebe nasıl bir hoca istiyor? Benim hocam aynen İmam Ebu Hanife gibi olsun. İlmi derya deniz olsun, zengin de olsun, cebime de bazen bir şeyler koysun. Sırası geldiği zaman beni evlendirsin, sonra bana iş de versin. Ah bir de araba verirse ondan daha iyi hoca yok. Böyle bir beklenti. Peki hoca nasıl bekliyor talebeyi? Yorulma nedir bilmesin. Koşsun, küheylanlar gibi koşsun, coşsun, ilme doymasın, merak etsin. İkide bir gelip bir şeyler sorsun, aldığını yeterli görmesin, daha ötesini, daha ötesini istesin. Bu arada parantez içerisinde ben bunları istiyorum, onu da söyleyeyim. Eğer bu manada varsa itidalsizlik, o da benim itidalsizliğim olsun. Böyle bir beklenti. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bunlar olduğu sürece bizim sağlıklı iletişim, ilişki kurmamız mümkün değil. Nedir? Ya ben insanım, karşımdaki de insan. Kendisi için istemediğini, kendisi için istediğini karşıdaki insan için istemedikçe kamil manada iman etmiş olamaz diyen bir peygamberimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Sen hiç kendini onun yerine koydun mu? Mesela babasın, hiç evladının yerine koydun mu kendini? Dedim mi mesela ya ben de 18 yaşında şimdi İstanbul'da falanca yerde bir öğrenci olsaydım dedim mi? Sen evlat olarak hiç kendini babanın yerine koydun mu? Hanım, eş, işveren, işçi bu manada bazen rolleri değiştirerek ama gerçek bir muhasebeyle bu manada beklentiyi itidal çizgisine çektin mi?
Eğer çektinse, insansa insan olmasından dolayı kusur da yapabilir, hata da edebilir, yanlış da yapabilir, farklı farklı şeylere de girebilir noktasında bir algı oluşacak sende. Beklentilerindeki o itidalsizlik makul bir seviyeye çekilecek. Makul bir seviyeye çekildiği için de hayal kırıklığına uğramayacaksın.